on dokuz Şubat Çarşamba günü itibarıyla Bitcoin doksan altı bin üç yüz dolar civarında işlem görüyor. Birkaç haftadır, daha doğrusu iki aya yakın süredir aslında Bitcoin'in doksan bin dolar ila yüz bin dolar arasında gidip geldiğini görüyoruz. Hatta yüz bin doların üzerine de çıktı ama bu süreç içerisinde doksan bin doların da aşağısına inmedi Bitcoin. Şimdi bunları söyleyince tabii hemen ama altcoin'ler çıkmadı ki mesajları geliyor. Altcoin'ler e, ayı sezonunda işte çok düşük, hepsini kabul ediyorum ama şunu unutmayın ki altcoin'lerde dibin dibi de her zaman vardır. yüzde doksan düşer, bir yüzde doksan daha düşer. Dolayısıyla Bitcoin'in de burada seviyesini koruması, gücünü koruması çok önemli. Bunu küçümsememek lazım. Yani düşmediği zaman evet altcoin'ler çıkmıyor diye üzülmek okey, sorun yok burada. Ama gelip de bunu küçümsemek ve ya bize ne Bitcoin'den demek çok doğru değil. Çünkü Bitcoin düştüğü zaman bize ne demiyor kimse. Ya Bitcoin de düştü, yandık şimdi diyor herkes. Yani Bitcoin çıktığı zaman bize ne ama düştüğü zaman aman düşmesin. Burada e, aslında birbirleriyle çelişen bir durum söz konusu. Bunu yapmamak lazım. Bitcoin'in düşmemesi altcoin'ler açısından da çok önemli. Ve doksan bin dolar ile yüz bin dolar arasında kaldığı her gün, her hafta aslında ciddi şekilde daha da gücüne güç katıyor diyebiliriz Bitcoin'in. Neden peki bu aralıkta kalıyor? Neden hala çok güçlü? Birazdan geleceğim. Ama şu bir gerçek ki size aslında biraz da cambaza bak diyerek ana tablodan sizi uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bunu yutmamak lazım. Bu numarayı yutmamak lazım. Yani son günlerde yaşanan meme coin olaylarıyla birlikte özellikle Libra Coin'de Arjantin Devlet Başkanı'nın da işin içinde olmasıyla birlikte bir magazinsel durum ortaya çıkarıldı. Ve bu magazin hikayeleri üzerinden işte yok kız kardeşine de para vermiş. Efendim o oradan da şey yapmış. Melania Coin'de şöyle olmuş, böyle olmuş. Bunların hiçbiri kimsenin umrunda değil, bu bir. İkincisi, bu tür şeyler olabileceğini zaten bu tür coinlere yatırım yapan herkes biliyor. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. Yani bu tür coinlere bir milyon dolar yatıran da, yüz bin lira yatıran da, beş dolar yatıran da bu işin nerelere gidebileceğini zaten bilerek yatırıyor. Kimse Melania coin'e, kimse Trump coin'e bundan beş sene on sene sonra ben satarım bunu diye alım yapmıyor, yatırım yapmıyor. Herkes bir an önce çıksın, biraz önce bir an önce satış yapayım diye bakıyor. Dolayısıyla burada çok da böyle ahlak sorgulamaya gerek yok. Zaten adı üstünde meme coin, şaka coin'i. Bir şaka coin'i ne kadar ciddi bir yatırım olabilir? Adı üstünde. Dolayısıyla bu anlamda e, çok da bu meme coin olaylarını büyütmemek lazım. Çok da fazla bunlardan üzülmemek lazım. Piyasa düşecek, Solana'dan çıkış olacak, Ethereum'dan çıkış olacak veya oraya Solana'dan çıkacakmış, Ethereum'a girecekmiş. Bu olayların hiçbir önemi yok. Yani paranın Solana'dan çıkıp Ethereum'a girmesi gerekiyorsa bu olur. O kadar. Yani bunlar oldu diye olmaz. Dolayısıyla burada çok da fazla moral bozmaya gerek yok. Peki gelelim ana fotoğrafa. Ana fotoğraf çok olumlu. Panik yapmaya hiç gerek yok. Neden panik yapalım? Yani dünyanın en büyük ekonomisi diyoruz Amerika. Spot Bitcoin E T F'leri, Spot Ethereum E T F'leri hepsi kabul edilmiş. Geçen sene kabul edilmiş. Solana, X R P, Hedera, Dogecoin, bunların hepsinde bir E T F başvurusu var. Bazıları belki kabul edilecek, bazıları edilmeyecek. Belki de hepsi kabul edilecek. Bundan üç sene, dört sene önce bunların tartışılması bile söz konusu değildi. Tartışması bile yoktu bunların. Tartışan adama deli muamelesi çekiliyordu. Ya ne Amerika'sı, ne Allah aşkına ne Bitcoin E T F'i işte reddediyorlar. Hani maksimum Bitcoin E T F'i denirdi. Ethereum E T F'i bile konuşulmuyordu. Neden bahsediyorsunuz? Bu kadar olumlu gelişme var. Sabit coinler. Sabit coinler tüm dünyada hala ciddi şekilde kullanılmaya devam ediliyor. Sabit coin yasası geliyor Amerika'da. Amerika'da bunun gelmesi çok önemli. Dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Yani sabit coin şirketleri bugün milyarlarca dolarlık Amerikan tahvili alıyorlar. İlla ki Amerika'nın yararına olan bir şey. Amerika'da yararına olan bir şeyi tabii ki bu anlamda iyi anlamda düzenlemek ister. Ve düzenlediği zaman da ne olacak? Tether şirketi, yani U S D T'nin arkasındaki şirket Amerika'ya girecek. Bugün okuyor musunuz haberleri? Dikkat ediyor musunuz? Tether'e, Tether şirketine en çok destek olan şirketlerden biri Cantor Fitzgerald'ın C E O'su, hem de yirmi yıldır C E O'su olan, kurucularından olan bir kişi dün Senato'da onay aldı ve Amerika'da Ticaret Bakanı oldu. Kriptocu biri, Bitcoin'ci biri. Elimde yüz milyonlarca dolarlık Bitcoin var. Muhtemelen bunlar önümüzdeki dönemde milyarlarca dolar olacak. Tether'i seviyorum, U S D T'yi seviyorum, kriptoyu seviyorum diyen bir adam Amerika'da Ticaret Bakanı oldu. Aynı şekilde Bitcoin'e, kripto paralara destek olan bir kişi bugün Hazine Bakanı. Yani zaten Amerika'da, tekrar üstüne basarak söylüyorum, dünyanın en büyük ekonomisinde parayla ilgili bakanlık kaç tanedir? üç tanedir, dört tanedir. iki tanesinin başında kriptocu isimler var. Dün dediğim gibi Howard Lutnick Ticaret Bakanı oldu, Senato'dan onay aldı ve Scott Bessent, o da Hazine Bakanı. Donald Trump Bitcoin rezervi deyip duruyor adam.
Bitcoin rezervi konusunda çalışmalar başladı. Beyaz Saray'da bir kriptocu iş adamı var. Beyaz Saray kripto ve yapay zeka uzmanı David Sacks. Yani Trump kriptocu olduğunu söylüyor. Trump'ın oğulları kriptocu olduklarını söylüyorlar. Etrafındaki bakanlar, politikacılar, iş adamları kriptocu olmaya başladı. Elon Musk burada biraz sessiz duruyor ama muhtemelen kriptoya destek olduğu için değil. Demişler ki ona sen sus. Biz bu işi legalize edeceğiz. Biz bu işi regüle edeceğiz demişler. Elon Musk'ı biraz daha işin yapay zeka, işte Grok, X A I bu taraflarda tutuyorlar. Onun dışında her şey çok olumlu. Yani notlar hazırladım ki sizlere bu anlamda hani bu olumlu gelişmeleri şöyle eksik anlatmayayım diye. Bakın notlarıma bakıyorum, faiz indirimleri başladı. Faiz indirimleri başladı ama baktığınızda hala parasal genişleme başlamadı. Bu işin bir de parasal genişleme kısmı var. Yani bütün bunlar yaşandıktan sonra bir de parasal genişleme gelecek. Bakın Rusya-Ukrayna savaşı bitiriliyor. Rusya'da e, Rusya ile Amerika büyük ortaklık kurmak üzereler. Ticareti geliştirelim diyorlar. Dünden bu yana Twitter hesabımda da hepsini yazdım zaten. Dünden bu yana yapılan açıklamalara bakın. Hepsi çok önemli. Ticareti geliştirelim diyorlar. Rus Dışişleri Bakanı dedi ki Amerika'da bizi anlamaya başladı. Trump Zelenski'yi eleştirdi. Neymiş dedi, biz masaya çağırmamışız onu dedi. Ya sen üç yıldır masadasın, barışı sağlayamamışsın. Ben dedi barışı sağlayacağım dedi. Bu çok önemli açıklamalar bunlar. Bakın insani açıdan bir savaşın bitmesi önemlidir tabii ki ama finansal açıdan da çok önemlidir. Barış sağlandığı zaman iş ticarete girer. Ticaret demek paranın bollaşması demek. Ve tekrar söylüyorum, Amerika'da daha parasal genişleme olayı başlamadı. Amerika'da altınların tutulduğu yerde Fort Knox'ta altınlar var mı yok mu bu sorgulanıyor. İnsanlar diyor ki bak blok zinciri var orada. Blok zinciri olsaydı Bitcoin'de veya herhangi bir kripto parada manipülasyon olmazdı ve bu sorular sorulmazdı. Acaba blok zincirine mi geçsek diye düşünüyorlar. Acaba bu altınların bir bölümüyle biz Bitcoin mi alsak diye düşünmeye başladılar. Bunlar inanılmaz olaylar. Çok olumlu olaylar. Bence bu tür meme coinlerle veya üç beş saçma sapan altcoin'le siz çok fazla moralinizi bozmayın. Bu piyasa illaki yükselecek. Hep öyle oldu, bir de o da var. Yani bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun üzerine basa basa söylüyorum. Ama hep öyle olmuş. Geçmişte yaşananlar belli. Dolayısıyla ben böyle bir ortamda açıkçası çok da fazla moralimi bozmam, bozmak da istemem. Yani her şey olumlu. Yani kripto düşmanı bir adamdı Donald Trump. Bugün geldi rezerv diyor. Sadece o da demiyor. Yani senato içi, kongre içinde hem Temsilciler Meclisi'nde hem senatoda birçok isim var. Senatörler var. Koskoca senatörler Bitcoin alalım diyorlar.
Bu işleri bırakmayalım diyorlar. Bakın başkaları geliyor. Hani biz Bitcoin say hani sayımızı arttıralım. Bütün bunların hepsi konuşuldu. Yani burada bana göre hiçbir şekilde moral bozacak, panik yapılacak bir durum söz konusu değil. Hani bazı arkadaşlar ben gerçekleri söylediğim zaman diyor ki sen bizim moralimizi bozdun. Niye moralimizi bozuyorsun? Dün bir şeyler söyledim. Solana'daki düşüş dedim. Vesting'den dolayı dedim. Bana göre bunlar başka bir arkadaş da demiş ki e, hayal satıyorlar. Arkadaşlar hayal satmak başka şey, gerçekler başka şey. Ben dün Solana çok yükselecek demedim ki. Solana'nın önü açık dedim. E T F başvurusu iyi gidiyor dedim. Belki de reddedilecek. Bilemeyiz. Ama iyi gidiyor. Yani reddedilecek gibi de durmuyor açıkçası. E, kilit açılımlarının meme coinlerle alakası olmadığını, tamamen planlanmış bir vesting süreci olduğunu, kilit açılım süresi olduğunu, buradan çıkışların, daha doğrusu çıkışların meme coinlerle alakası olmadığını söyledim. Ben size gerçekleri, benim yaptığım çoğu video işin içine yorum katarım ama gerçekçi yorumlar katarım ve haber veririm sizlere. Olan olayların haberini veririm. Benim tekrar söylüyorum, üzerine basa basa söylüyorum. Benim verdiğim tek yatırım tavsiyesi uzun vadede D C A yaparak, yani dolar maliyet ortalaması tutturarak Bitcoin almaktır. Onun dışında kendi aldığım altcoin'leri söylemiyorum. Başkasına da altcoin alımı hiçbir şekilde önermiyorum. Bu kadar basit. Yani bu zamana kadar da bunda haklı çıktım ve haklı çıkmamdan ötürü bende de zarar var. Çünkü bende de altcoin'ler var. Yani daha ne diyeyim, ama kimseyi memnun edemiyorsunuz tabii. Normal. Ona da bir şey demiyorum. Ama özellikle bu anlamda ne umut satmaya ne de insanların moralini bozmamaya, e, bozmama konusuna dikkat ediyorum. Dolayısıyla bu anlamda açıkçası dediğim gibi regülasyonlar, kanunlar, parasal genişleme, savaşların bitmesi ve tüm dünyanın artık yapay zeka ile birlikte kripto alanına, dijital alana geçiyor olması, bunlar çok önemli şeyler ve bana göre moralimizi hiçbir şekilde bozmamamız ve panik yapmamamız gereken şeyler. Neden moralimi bozayım ben? Ve işin uzaması da bence çok önemli. Yani Bitcoin alın dediğim zaman da biz buradan Bitcoin mi al- alacaksın kardeşim? Her yerden Bitcoin alacaksınız. Her fiyattan alacaksınız. Elinizdeki adedi arttırmaya çalışacaksınız. Zaman geçiyor. Bundan yedi sene sonra, on sene sonra, dört sene sonra ne olacağını bilemezsiniz. Bir kez daha düşüşünü bekleyin. Bazı arkadaşlar da bana akıl vermişler. Sen hiç satmamışsın, keşke dipten alsaydın. Dibin dibi de var. Ben biliyor muydum düşmeyeceğini veya düşeceğini? on beş bine gitti F T X krizinde Bitcoin. Orada birçok arkadaşımız vardı kripto dünyasında trader olan. üç bine düşmeden almam diyenler. üç bine düşmedi.
yirmi beş binden de üç bine bekliyordu. on beş binde de bekliyordu. O işler o kadar kolay değil. Alsat yapmak o kadar kolay değil. Merak etmeyin. Deneyin, göreceksiniz bunu. Uzun vadede de kolay değil. Kısa vadede ki gerçek traderlar biliyorsunuz senede bir kere iki kere trade ederler. Bekler, bekler, iyice bekler. En sonunda kademeli kademeli belki alım yapabiliyorsa diplerden alım yapar. Ne dibi ne tepeyi tutturabilirsiniz. İkisini de yapamazsınız. Dolayısıyla bu anlamda sürekli alım yapmak ve sürekli adet arttırmak çok önemlidir ama şurada toparlayayım, çok da uzatmayalım. Ben asla ama asla moral bozulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Dünyadaki gelişmeler e, uzun vadede özellikle kripto paralar için ve özellikle Bitcoin için çok iyi. Hangi altcoin'i aldığınızı tabii ki ben bilemem. Kendiminkileri de açıklamam. Açıklamayacağım da yönlendirme olmasın diye ama bir aldığınız iyi çıkar, biri kötü çıkar, bazen hepsi iyi çıkar. Altında proje olanları almaya dikkat ediyoruz tabii ki. Bunu belirtelim. Daha fazla risk, daha fazla para. Ama bu para kazanç ile de olabilir, kayıpla da olabilir. Bunun riskini almak size kalmış ama ben açıkçası genel manada moral bozulacak, bu anlattığım sebeplerden ötürü moral bozulacak hiçbir durum olduğunu düşünmüyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.